Yaklaşma var. Şimdi nasıl bir tekrar bahar bahçe durumuna dönmüş olabiliriz diye analiz yapmış olduğumuzda bazı oyuncular ya da piyasanın bir kısmı biz daha kötü bir Fed bekliyorduk. Hani makul sürenin, considerable time'ın tamamen fiziksel olarak da çıkması ve hiçbir şekilde sabır, patient vesaire bir şey demeden direkt olarak hani artık bundan sonra saatin işlemesini bekliyorduk şeklinde yorumlayanlar var. Ama bir kısım yorumcular da yani çok da fazla bunun bir farkı yok. Sonuçta makul süre ifadesi bitti. Yani görevini kaybetti artık, fonksiyonunu kaybetti. Yeni ifade sabır, o sabır da 2 aylık diyenler var. Şimdi senin dediğini de göstereceğim, öbürkünü de göstereceğim. Evvela mesela bunun aslında çok da bir farkı yok. Resmen Fed bize tarih verdi ve bu tarih çalışıyor diyenler için bir grafik. Bu Amerikan 2 yıllık tahvil faizi grafiği ve şöyle bir baktığımızda da geriye doğru gittiğimde Amerikan 2 yıllık tahvil faizinin nasıl Fed'in faiz artışına doğru hazırlandığını göstermesi açısından önemli. 2012'ye kadar geldim. 2011'e kadar gelmem lazım bunu görmemiz için aslında. İşte şurası 2011'in başları, biz anca oralarda görmüştük. 2011'lerde biz daha yukarıki seviyeleri görmüştük. Şu anda baktığımızda da tekrar 0.6340 ile son zamanların en yüksek seviyesindeyiz. Bir de yılbaşında bunu yaptı. Dolayısıyla hani yılbaşındaki seviyeyi bir kenara koyacak olur isek şu an Amerikan 2 yıllık tahvil faizi çok açıkça söylüyor ki bize yavaş yavaş değil bayağı net bir şekilde faiz artışına hazırlanıyor. 2 yıllık tahvil faizinin 0.60'dan 0.65 olması, 50'den 60 olması belki birçok izleyicimiz için hani neden bahsediyorsunuz bu kadar düşük faizle ne olur ki denilebilir ama barometre Amerika'da 2 yıllık ve 5 yıllık tahvil faizleri. Ben buraya 5 yılı da getirebilirdim. Oradan aynı şeyi görebilirdim.
1.67 orada da faiz.
Aynen. Şimdi bunu çıkartıyorum bu grafiği ve biraz önce bahsetmiş olduğum dolar endeksini getiriyorum. Bu da gene Fed sonrası fiyatlamaya dikkat çekerim. Fed sonrası yani dünkü Fed toplantısı, evvelsi günkü Fed toplantısı sonrası hikaye şurada. Ve burada hikaye tekrar 89.30'larla son zamanların en yüksek, hatta son 5 yılın en yüksek seviyesinde dolar endeksi. Ben gene bunu şöyle bir uzunca bir süreye kadar götüreceğim. Çünkü dolar endeksi en son buraları nereye görmüştü sorusunun cevabını aramamız lazım. 2010'a geldim. Hala göremiyorum bu seviyeleri ve baktığımda aslında bunun 2009'larda, 2008'ler, 2009'larda gördüğüm seviyeler olduğunu gösteriyorum. Ve bu da bize diyor ki dolar endeksi de çok net bir şekilde Fed'i anladığını, bunun şakası olmadığını ve Amerika'da Amerikan dolarının güçlendiğini fiyatladığını söylüyor. Ne zamandan beri? Bu yılın özellikle ortasından beri.
Bunu biraz daha geri çekip daha öncesi neredeymiş ona baksak ya, çünkü bunu çok net bir şekilde ve rahat bir şekilde geçecek gibi görünüyor dolar endeksi. Onun üstü muhtemelen daha fazlası, biraz daha fazla tartışma yaratabilir ya da bize perspektif kazandırabilir.
İşte burası 2005.
2006.
Evet, 2005-2006'larda mesela o seviyelerde olduğumuz noktaya baktığımızda yaklaşık olarak aynen 100 hatta 2002'lere kadar gidebilirim buraya.
2005-2006. Yüzlü seviyelere yani 95 yüzlü seviyeler.
Yani bu yılın başında neredeymiş diye, bu 10 yılın başında neredeymiş diye baktığımızda oralarda 110'ların üstü. Dolayısıyla
Tabii oralarda Amerikan faizi neredeydi onu da hatırlamak lazım.
tabii oralarda 4'lerde 5'ler civarındaydı ama Amerika'da dolar endeksinin bu yükselişi bize aynı zamanda Fed'in ne demek istediğini anlıyoruz.
Politika faizi neredeydi?
Bu işin şakası yok fiyatlamasının da yapıldığını söylüyor. Peki konuşmamız gereken şu: orta ve uzun vadeli olarak aslında Fed'in 2 ay sonrasında randevu verdiğini ya da 2 toplantı sonrasında randevu verdiğini, Nisan ayı ya da Haziran ayının çok büyük ihtimalle fiyatlamalar açısından bakıldığında faiz artırımı için gayet uygun görüldüğü bir yerde senin söylediğin hisse senedi piyasalarındaki toparlanma ve özellikle gelişmekte olan ülkelerdeki bu rally'nin sebebi ne olan?
İşte bu uyumsuzluk aslına bakacak olursak normal şartlar altında dolar bağımlılığı yüksek olan, dış finansman ihtiyacı yüksek olan piyasalar açısından Fed'in söylediği büyük resimde negatif. Çünkü dolar pozitif bir gelişmeden bahsediyoruz. Amerikan faizinin yukarı çıkmasından, aynı zamanda bilançonun yavaş yavaş küçülmeye başlamasından bahsediyoruz. Genel anlamıyla büyük resimde bunlar negatif. Fakat önümüzde bir fırsat penceresi açıldı. Piyasa şu anda kısa vadeli olarak, kısa vadeden kastımızda belki ilk çeyreğin sonuna kadar bunu fiyatlayacak bir marj bulmuş gibi görünüyor. Bundan faydalanmaya çalışıyor gibi duruyor şu anda.
Evet, bu doğru ama sanırım şu an gelişmekte olan ülkeler liginde <clears throat> dediğin gibi yani Aralık ayı o kadar kötü geçti ki Aralık ayında bunu önceden fark edip Aralık'ın ilk başında shortlayan kısa pozisyon açanların da bir miktar pozisyonları kapatmasıyla bir stabilizasyon olduğu görülüyor. Bir
Bir noktadan sonra dolara karşı gelişmiş ülke para birimleriyle gelişen ülke para birimleri arasında ayrışmanın sona erdiğini göreceğiz. O net şu an itibariyle ama geçen hafta, önceki hafta o kadar çok satış yedi ki gelişen ülkeler. Şu anda risk modu iyileşince oralara bir miktar girişle birlikte, akımla birlikte sanki biraz da senin söylediğin gibi satış pozisyonlarının kapanmasıyla beraber bir toparlanma var gibi duruyor. Bu geçici olabilir.
geçici olabilir. Bunun iki tane açıklaması olabilir. Bunlardan bir tanesi rubledeki bir parça rahatlama sen bahsedebiliriz.
Rahatlama.
70'lere kadar çıkan bir ruble vardı. Biliyorsun şurası işte 70 dolarlar civarı, 70 ruble civarı 1 doların. Ve buradan bakıldığında hani bir parça rahatlamayı görüyoruz. En yüksek seviyeden en aşağı gördüğümüz seviyede bayağı ciddi bir oynama var. Hani 71-72'lerden bir ara 58'lere gidiş. Şu an 61,5'larda tekrar stabilize olmaya çalışan bir ruble görüyoruz. Ha diyeceksin ki bu ne kadar kalıcı olabilir? Dünkü açıklamalara baktığında, Putin'in açıklamalara baktığında bayağı şovenist, bayağı hani Batı'yı da hedef alan, bizim başımıza gelen her şey Batı'nın bize olan hamlelerinden dolayı geliyor. Ama Rusya'yı bir ayıya benzetiyor ve şu an ayıyı zincir...
Kendi bölgesini korumaya çalışan bir ayı gibi diyor Rusya için.
Aynen, şu an ayıyı zincire vurmaya çalışıyor Batı. Bunu becerirse dişini çekecek buradan sonra devam ediyor. Dolayısıyla bu benzetmeler önümüzdeki vadede Batı ile Rusya arasındaki gerginliğin aşılabileceği noktasında iyimser olanlar için bence ciddi bir sıkıntı.